Rüyalar bile geceleri bekler, gizlice görünmek için. Yüreğimdesin, saklısın da içimin. Gizlice sevgilim. Kimse bilmesin üzgünlüğümü, taşırım ölümüm gibi bu duyguyu. En gizli kuytularında ömrümün bir yer var gizlice sevgilimin uyuduğu. Gizlice sevgim, yaşam kadar acı, canımı tutuşturan özlem gibi. Özlüyorum derin yok oluşta. Gizlice sevgilim, gizlice. Ölüyorum yokluğunda. Gizlice sevgilim, gizlice.